Evet, hoş geldiniz sayın komşularım. Şimdi bu filmi ben sonbaharda Zuhal Hanım'a önermiştim. 8 Mart'ta koyalım dedi Zuhal Hanım. Evet, isabetli bir gün gerçekten. Ama 8 Mart'ta bu salonu alamadığımız için çarşamba günleri bize veriliyor ya. Evet. 6 Mart'ta çektik. Şimdi bu kadın Antonia Brico. Onu canlandıran kişi burada. Kendi fotoğrafı bulamayayım. 1902'de doğmuş, 1989'da ölmüş. 87 yaşında ölmüş. Gerçek yaşam öyküsü. Film gerçek yaşam öyküsü. Dünyanın ilk kadın orkestra yönetmeni. Ama orkestra yönetmeni olması ne kadar zor olmuş, ne kadar çileli yollardan geçmiş. Filmde göreceğiz. Çok direngen, savaşkan bir kadın. Uğraşa, didine, çırpına bu işi başarmış. Filmin yönetmeni de kadın. Maria Peters. Veya Peter, ben de kayıtlı Peters. Doğumu 1958, aynı zamanda yazar. Birçok filmi var. Baktım internetten çevirdiği filmlere ama ben rastlamadım. Yani izlediğim bir filme rastlamadım. Çok sayıda film yapmış. Türkiye'de gösterilmiş mi onlar? Bilmiyorum. Genel hep İngilizce adlarıyla çıktı çünkü. Hollanda yapımı. Maria Peters de Hollanda zaten. Filmi Hollanda yapımı. Amerika'da geçiyor çoğunlukla ama bir ara Hollanda'ya da gidecek yönetmenimiz. Antonia da aslen oralı. ABD'ye götürülen bir yetim. Göreceğiz. O öykü de ilginç. Konu içinde konu var. Aşk da var konu içinde. Dolayısıyla senaryo çok yönlü ama başarılı bir senaryo bence. Evlilik dışı bir doğum kadın.
Babasını hiç görmüyor. Annesinin bir kısa süreli bir aşk ilişkisinden doğmuş. Baba terk etmiş, gitmiş. Yani çok kısa süre sonra gitmiş, hiç doğumdan çok önce. Babasını görmemiş. Babası müzisyendi yanlış hatırlamıyorsam. Belki de bir gen geçişi olmuştur, bilemiyorum. Yani çünkü şeyde müzisyen oluyor ya. Oyuncular Hollandalı, yani Türkiye'de tanınan oyuncular değil. Christiane de Bruijn. Bu Christian adı çok rastlarız ya. Erkeklerde, kadınlarda Christiane, Christine vesaire İsa Peygamber'den geliyor. Bizde Hazreti Muhammed'den gelen adlar nasıl çok varsa. Benjamin Wainwright ve Scott Schofield gibi. Bir biyografik dram, 2018 yapımı, 137 dakika. 2 saat 17 dakikalık bir film. Ama sürükleyici, çekici, oyuncu da sevimli, oyuncular başarılı, gerçekten başarılı bir film. Yani sinema dili açısından da bence başarılı bir yapım. Antonia hakkında bir de bizim sinema topluluğunun üyesi Pınar Aydın bir yazı gönderdi. Toplulukta olan arkadaşlar bilir. Bir yazı yazmış Psike Sinema dergisine. Orada rastladım. Antonia hakkında bir de belgesel film varmış. Antonia bir kadının portresi. Yönetmeni Gilles Godmillet diye birisi. O belgeseli gördüm. Önemli. Yani bir ne diyelim, kadın mücadelesi tarihi filmi. Bir müzik tarihindeki ibretlik olayların filmi. Ve filmin sonundaki yazıya dikkat etmenizi rica edeceğim. Bitişte kadın yönetmenler kaç tane dünyada filan o konuda bilgi veriyor. Batı'da bunca gelişmeye rağmen müzik alanında hala kadın ön yargısı kırılabilmiş değil. Bunu göreceğiz. Evet. Şimdi Avrupa sinemasında böyle güzel filmler çıkıyor gerçekten. Ben Avrupa sinemasını Hollywood sinemasından daha çok beğeniyorum. Gerçekten. Burada gösterdiğimiz bazı filmler mesela Yaratılış, Darwin'in hayatını anlatan filan çok güzel filmler yapıyorlar.
2 saat ama filmi ara verirsen toparlar. Sen bilirsin nasıl.
Hollywood şu aralar daha çok böyle fantastik kurmaca sinemaya, gişe yapan filmlere yönelmiş durumda. Teknolojiden de yararlanarak çok da iyi yapıyorlar tabii ki.
Son zamanlarda bolca çevrilen müzik filmleri var. Rastlıyoruz. Eskiden de vardı gerçi. Ama son 20 yılda epeyce müzisyenlerin, bestecilerin, şarkıcıların hayatlarını konu edinen filmler yapıldı. Mesela ben lisedeyken 1972 ya da 73'te izledim. Tchaikovsky'nin yaşamını anlatan Yalnız Kalpler. Yani muhteşem bir film. Harika bir film. Ama müzik filmleri deyince herhalde akla gelen ilk film şeydir, Amadeus. Mozart'ın yaşamını anlatan film. 8 Oscar almıştı çünkü. Yönetmeni Miloš Forman. Harika bir filmdi. Onun dışında gene Mozart demişken, Mozart'ın Kız Kardeşi diye bir filmi izledim. Yani filmden edindiğimiz, gördüğümüz izlenim şu: sadece Mozart değil, Mozart'ın ablası da bir dahiymiş, müzik dahisiymiş. Ama babası onun beste yapmasına izin vermiyor. Babasına yalvarıyor, diyor ki, baba, Mozart'a, Amadeus'a ben öğrettim beste yapmasını, ben de beste yapayım diyor. Hayır kızım diyor. Besteler kadınların, beste yapmak kadınların beynini bozar. Bakın, o zamanın ön yargısına bakın, 18. yüzyılın ikinci yarısı. İzin vermiyor. O da bir dahiymiş ve tarihte böyle kaybolan dahilerden. 21. yüzyıla geldik. Hala tam olarak bu ön yargılar kırılmış değil. Başka işte iki tane Koro adlı film var, merhaba. Geçen de Digiturk'te ya da Turkcell TV'de izledim. Mesela Koro adlı bir film. Dustin Hoffman'ın başrolde olduğu çocuk koroları varmış Amerika'da. Çocuk korosu okulları.
Muazzam bir film. Teşekkür ediyorum.
Yani bu arada şeyi söyleyeyim. Filmin özgün adı Bir Kadın Zaferi değil. Hani Türkçe'ye çevrilirken malum popüler isimler koyuyorlar ki izleyici gelsin diye. Orada Hollandacasını yazdı diye bir şey, şimdi unuttum. İngilizcesi conductor. Yani orkestra yönetmeni. Orkestra sadece o kadar. Conductor.
Dirigent Hollandacası. De dirigent.
Ha, şef değil mi?
Şef. Dirigent.
Evet. Filmde kadınlara övgü dolu sözler epeyce vardı değil mi? Böyle özdeyiş gibi. Ne diyor? Bütün iyi şeyler Hollanda'dan gelir, kadınlar hariç. <laughs> Ya da o şeyin, organizatörün sözü, gözünü kapatıyor ve gözünüzü kapattığınız zaman bir kadın olduğunu anlamıyorsunuz.
Peki şey var.
Orada kabullenememek var. Kadın olduğunu idrak ediyor. Gözünü kapattığı zaman o feminenliği siliyor ama yine de inatla kadını görmek istemiyor.
Evet.
Orada çok aşağılayıcı bir nüans var.
Evet. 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 Herbert von Karajan'ı biliriz. Ünlü orkestra yönetmeni Berlin Filarmoni'nin. Orkestrasına yanılmıyorsam hiç kadın almamış. Hiç kadın almamış. Herbert von Karajan da örümcek kafalı bir adam. Nazilerle işbirliği yapmış birisi 1930'larda. Yani ona yakışır. Çünkü Nazilerin bakışı da öyle.
Hmm, evet.
Evet, yani ön yargıların görünmez duvarlarını bugün bile tam olarak aşabilmiş değil kadınlar.
Erol Bey,
Türkiye'de kadın yönetmenler var.
bu Cemil Bey canlandırdığı karakterin yaşam senesi kaç? Kaç senesini canlandırıyor?
30'lu
1926.
30'lu yıl,
30'lu yılların sonuna kadar.
30'lu yıllar. 1926-27, o New York'a gelişi 33.
Tamam.
New York'a gelişi 33. O sırada Roosevelt başkan seçilmiş.
Berlin'e gelişi 33.
Efendim?
Berlin'e gelişi 33.
Evet.
New York'a gelişi 1926. Olay 1926'da başlıyor. 33'te Berlin'de.
Berlin'e dönüyor.
Ha, Berlin'de sonra bir iki yıl sonra, 2 yıl sonra dönüyor.
Berlin'de.
35 filan herhalde.
Tekrar dönüyor. 35 gibi falan New York'a dönüyor.
Evet, doğru, doğru. Şey bu. Kadın orkestra yani vakit epey geçti. Onları saymayayım adlarına. Türkiye'de de bazı kadın orkestra yönetmenleri var ama çok da görünür değiller bildiğim kadarıyla.
Klasikte yok. Türk halk
Klasikte
Klasikte hiç yok.
müziği
var.
Var, var, var.
İnci Özdil var. Akdeniz Senfoni'yi kurar. Sonra Bursa Senfoni'nin şefliğini yapıyor.
CSO'da yok yalnız.
Sonra efendim
CSO'da yok.
CSO'da yok.
CSO'da yok da hayır, Cumhurbaşkanı şeyi Türkiye'de Senfoni Orkestrası kurucusu İnci Özdil sonunda siyasete atlıyor.
Ya koro şefi zaten çok var.
Doğu Perinçek'in partisini tercih ediyor ve orkestra şefliğinde
Benim rahmetli eşim de koro şefiydi zaten.
Evet.
sonu geliyor, bırakıyor.
Hayır, hayır. Amerika'da bir Türk kadın orkestra şefi var.
Var.
Var, var tabii. Şimdi Zuhal Hanım burada yok.
Fransa'da var, Amerika'da var.
Ankara dışında o şeyi bir Ahmet Makal'ın toplumsal cinsiyet açısından müzik ve kadın başlıklı yazısını, makalesini gönderdi bizim sinema topluluğuna.
Bir de şey söylemiş.
Oradan seçmiş. Mesela Türkiye'de 9 kadın orkestra yönetmeni buldum diyor.
Evet.
İlki İnci Özdil, sonra sırasıyla Sera Tokay, Mehpare Karamenderes, İlkim Yılmaz, Nisan Ak, Nil Venditi ve Sibil Arsenyan.
Diğer iki kadın orkestra şefi isimlerinin kullanılmasını istemeyip vermemişler.
Tokay'ın özelliği anne ve baba Rus. Fransa'da yaşıyor şu anda.
Ha, öyle mi?
Tabii.
Evet.
Nil Hanım'ın özelliği baba Fransız, anne Türk. O da İtalya'da yaşıyor galiba şu anda.
Ha.
Yani fiilen yok sayabiliriz ama
Evet.
Nisanak da Avrupa'da çalışıyor diye biliyorum.
ortalıkta şef olarak gözükenler çok.
Herhalde. Çünkü ben hiç Türkiye'de kadın orkestra şefinden konser izlemedim, duymadım da yani.
İnce Özdil sanki İnce Özdil sanki yayınladı.
İnce Özdil zamanında Bursa Senfoni Türkiye'nin en başarılı senfoni orkestralarından biriydi.
Hangisi?
Evet, İnce Özdil.
Bursa Senfoni. İnce Özdil 1994 2004'te geçti galiba oraya.
Bursa Senfoni. Ha, İnce Özdil orada değil mi?
4 yıl mı ne yaptı? Ondan sonra Volkan Partisine nasıl gitti, ne oldu bilmiyorum ama
Evet. Ama Ankara'da bir kadın orkestra yönetmeni hiç olmadı.
hayır, yani Türk olarak olmadı.
Ha, ben görmedim.
Yabancı
Yok, olmadı. Tabii Türk olarak.
İnce Özdil'i duyduk da.
Tabii yabancılar geliyor, geliyorlar.
geliyor.
Bu Ahmet Makal'ın makalesinde kadın orkestra yönetmenlerinin de adlarını sayıyor filan. Yani filmin sonundaki o son yazı da bir ön yargı yansıtıyor. İşte ilk 20'de hiç kadın yok, ilk 50'de yok. Yeteneksiz olduklarından değil, almıyorlar demek istiyor sanırım.
Ama o kadar basit bir konu gibi gelmiyor bana. Yani en iyi 50 orkestra şefinin arasına kadının girmemesi hani kadına karşı ön yargıdan mı yoksa giremediğinden mi?
Sanki öyle bir gönderme var buradaki.
Hayır, bu o kadar yani kolayca ön yargıya hani devrilebilir ama yani biz bunu bilemeyiz yani burada.
Zaten konser veremiyor ki, yılda bir kere giriyor.
Ben bilmiyorum tabii ki, bilemeyiz ama filmin yönetmeni de bir kadın.
Bir de şunu ekleyeyim.
O yazıyı oraya boşuna koymamıştır. Yani bir gönderme var gibi.
Bu Karajan'ın orkestrasında
Konservatuvar eğitiminde de almıyorlar herhalde.
Efendim?
Konservatuvar eğitimine de almıyorlar o bölüme. Yani öğrenci almıyorlar herhalde.
Öyle mi?
Herhalde almıyorlar.
Yönetmen, evet. Bilmiyorum, onu bilmiyorum.
Yani işte şanda var, müzik aletlerinin hepsinde var ama şeflikte yok.
Ha, bilmiyorum. Sizin
Karajan'ın orkestrasında hiç kadın enstrümantalist giremedi mi dediniz siz?
Evet, evet.
Evet, evet.
Hepsi erkek orkestranın.
Hepsi erkektir.
Evet.
Ben ondan hiç emin değilim gerçekten.
Yok, evet, biliyorum.
Yok, ben biliyorum. Kesinlikle.
Viyana'da 2000'li yıla kadar
Bütün
Kadın
girenler.
CD'si var.
flütçüyle aralarındaki bir diyalog epey bir basına mal olmuş.
Yani kadrolu hiç olmadı Karajan'ın
Kadın.
Kadın olmadı, evet.
orkestrasında. Sözleşmeli falan olabilir.
Yani
Ben çok yakından
Ya ben şüphelerim.
burada hemen bir Google'a bakılabilir belki, yani bir arkadaş hızla bakabilir.
biliyorum orkestrayı.
Evet. Başka görüşünüz var mı?
Filmin hepsini böyle sık suyunu çıkart. Bir diyalog var. Bir gazeteciyle Dirigentin bir konuşması, kapı önünde bir konuşması var. Kadın müziğin evrensel olduğunu, kadın veya erkek diye ayrıştırılmamasını gerektiğini, herkes için olduğunu söylüyor ve gazetede "Music has no sex" diyor.
Evet.
Cinsiyetsizdir diyor.
Müziğin cinsiyeti yok.
Müziğin için o başka şey söylüyor.
Evet.
Geri zekalı gazeteci nasıl vurguluyor?
Gazete. Evet, evet. Saati kaç oldu? 10'u geçti. 10'u geçti. 22 13. Evet. Söylemek istediğiniz bir şeyler varsa.
Biz gece için teşekkür ediyoruz. Maalesef.